Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden kethiren tayyiben mübareken fih. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Kıymetli hazirun, değerli kardeşlerim, akşamınız mübarek olsun. Rabbim ibadetlerimizi katında en güzel bir şekilde kabul eylesin. Her hafta pazartesi olduğu gibi sizlerden gelen veya şu an merak ettiğiniz soruları cevaplamak üzere yine karşınızdayız. Bir kardeşimiz şöyle sormuşlar. Seferi olan bir kişi cuma namazı kılmakla yükümlü müdür? Seferi olan bir kimse e, cuma namazı kıldırabilir mi? Kardeşlerim, e, cuma namazı her erkek akil ve bali mukim olan Müslümana cuma namazı kılmak farzdır buyuran aleyhissalatü vesselam, dört kişi bundan hariçtir, hariçtir der. Onlardan birisi çocuktur, diğeri kadın, üçüncüsü seferi olan, diğeri de nedir? Köle olan. Bunlar e, kılmakla mükellef değillerdir. Tabi Hanefi mezhebine göre bir kimse e, yaşadığı yerden, ikamet ettiği yerden en az doksan kilometrelik bir mesafeye seferi amacıyla çıkarsa o insan misafirdir, seferilik hükümlerinden faydalanabilir. Cuma namazı kılmakla mükellef değildir. Peki hocam ben kılıyorum. Yani buradan İstanbul'a gittim, İzmir'e gittim, Kars'a, Rize'ye gittim. Ee, Konyalı olmama rağmen kıldım hocam, olmadı mı? Tabii ki oldu. Yani şartlar yerine gelip bir kimse cuma namazını kıldığı zaman evet cuma namazı sahihtir, geçerlidir. Ama seferi olduğu için kılmadığı zaman mükellef değildir, sorumlu değildir. E, o zaman onun yerine ne kılması gerekiyor? Onun yerine öğle namazı o kardeşimizin üzerine nedir? Farzdır. Mutlaka öğle namazı kılacak. Ama şartlar oluştuğu zaman, cuma namazı kılındığı zaman cuma namazı sahihtir, yani geçerlidir. Tekrar öğle namazı kılmasına da gerek yoktur. Peki Seferi olan bir kimse, seferi olan bir kimse cuma namazı kıldırabilir mi? Seferi olmasına rağmen cuma namazı kıldırabilir. Zaten cuma namazının farzı kaç rekattır? İki rekattır. E, seferi olan bir kimse iki rekat bir namazı kıldırabilir mi? Farz olan namazı evet kıldırabilir. Dolayısıyla kıldırması geçerlidir. Yani imamlıkta yapabilir. Bir kardeşimiz de hocam ölümden sonrası için organ bağışı yapabilir miyim diye sormuş. Tabi ve men ahyâhe fekenneme ahyen nâse cemî'a buyuruyor Rabbimiz. Yani e, bir kişinin hayatını kurtaran, ona vesile olan sanki tüm toplumu, tüm insanlığı kurtarmış gibidir. E, manada bir mümin kardeşimize yardımcı olmak tabii büyük sevaplardan biridir. Onlardan birisi de organ naklidir. Ulema buna cevaz veriyor. Dinen caizdir. Ama e, ölümden sonrası için bir takım şartlar vardır. O nedir? Birincisi e, hayat kurtarma amacıyla vermesi gerekiyor. Demek ki vereceği uzvu hayatındayken bir hayat kurtarma amacıyla vermesi gerekir. İkincisi e, bu şeyde kesinlikle verecek kişinin de bir rızası olması. Yani bir cebir altında, bir ikra altında değil, kendi rızasıyla buna onay vermesi. Diğer bir şart da nedir? Ee, herhangi bir dünyevi bir menfaat beklememesi gerekiyor. Yani ben organımı sana bağışlarım ama sen bana bu kadar para vereceksin, şunu vereceksin gibilerinden herhangi bir menfaat olmayacak. İşte bu durumda kişi öldükten sonra yetkili kişiler tarafından, yani işin uzmanları, tabipler tarafından organları, gerekli organları alınabilir mi? Evet, rıza göstermiş ise alınabilir diyoruz. Bir bayan kardeşimiz, değerli hocam, e, kadınlar oje ile namaz kılması, kıldığı zaman o namaz geçerli midir? Şimdi eğer bir bayan kardeşimiz e, oje elinde olduğu halde abdest alırsa biz ona deriz ki sen abdest almadın. Abdest almadığı için de namazı olmadı. O zaman o namazın iadesi gerekiyor. Çünkü oje bildiğimiz kadarıyla yağlı boya gibidir, değil mi? Altına herhangi bir su geçirir mi? Geçirmez. Geçirmediği için e, bayan kardeşimiz ola ki el, elinde oje varsa abdestten önce, gerek gusül abdestinden önce, gerekse normal namaz abdestinden önce bu ojelerin tamamen çıkarılması gerekiyor. Çıkarılacak, ondan sonra abdest alıp namaz kılacak. O haliyle abdest alırsa Abdesti geçerli olmadığı için abdesti olan bir kimse namaz kılabilir mi? Hayır, namaz kılamaz. O zaman e, namazı olmaz. Buna kardeşimizin dikkat etmesi lazım. Yani bir de anlamıyorum. Bu oje niye yapılıyor? Niçin yapılıyor? Var mı? Faydası var mı? Bileniniz var mı? Bilmiyorum. Oje acaba niçin yapılıyor? O da işin ayrı bir efendim başka tarafı. Ee, çok da uygun değil kardeşlerim. Yani en azından yapıldığı zaman insana sağlık açısından, maddi açıdan, manevi açıdan bir katkısı olacağı da kanaatinde değilim. Ne fayda olabilir ki bilmiyorum yani. Evet. Kredi kartıyla alışveriş yapmak caiz midir? Kardeşlerim, tabi kredi kartıyla alışverişte önce yapılan muamele sarf akdi olmayacak. Sarf akdi dediğimiz nedir? Yani paraların kendi içerisinde alımı satımı, paraların içerisinde altın da giriyor. Altın alım satım falan olmayacak. Bunlar caiz değil. Hocam gelelim diğer eşya. Süt aldık, peynir aldık, mobilya aldık, beyaz eşya aldık, arsa aldık, hayvan aldık vesaire. Hocam bunlara gelirsek o zaman şuna dikkat edeceğiz. Faizli bir borçlanmaya girilmeyecek. İkincisi, ee, vaat edilen tarihte, günde ödenecek. Çünkü ödenmediği zaman faizli bir muamele başlıyor ki dinen caiz değil. Dolayısıyla buna dikkat edilirse sarf akdine girmeyen konularda kredi kartı kullanılabilir mi? Evet, kullan- kullanılabilir ama zamanında ödemek kaydı ile. Şuna cevaz vermiyoruz kardeşlerim. Şimdi diyor ki e, hocam ben işte bir mobilya takımı aldım. Kredi kartını efendim beş takside çektirdim. Sonradan bana banka amca tarafından bir mesaj geldi. Banka amca demiş ki gelin biz sizi çok sevdik. beş taksit değil de bunu biz sekiz takside bölelim, yükseltelim. Efendim tamam diye cevap verdiğimiz zaman e, her şeyin de bir bedeli olur. yüz bin T L borcunuzu sekiz aya çıkardığımız için yüz beş bin T L'ye çıkarıyoruz. Hocam bunu yapmak caiz midir? Bunu yapmak tam bir faizdir. İki tarafta faizli bir muameleye girmiştir. Ne demek hocam bu? yüz bin T L'nin yüz beş bin T L karşılığında satılması demektir ki dinen asla caiz değildir.
Değerli hocam, kayıp eşyanın sahibini bulamazsak acaba onu kullanmak caiz midir? Böyle bir şeyde ne yapmamız lazım diye sormuşlar. Kardeşlerim, bir kimsenin rızası olmadan onun malını almak neyse, e, buna biz cevaz verebilir miyiz? Ahmet, Mehmet'in malını izin almadan, rızası olmadan almak caiz mi? Caiz değildir. Buna, bu nedir? Gasptır, zorla almaktır. Ee, buluntu olan, işte yolda bulduğunuz, caddede bulduğunuz bir eşyayı ben buldum diye sahiplenmekte dinen caiz değildir. Eğer bir kimse bulduğu bir malı nasıl olsa ben buldum, bunda kimsenin haberi yok, kimse görmedi diye ona, onu sahiplenirse bu gasp anlamındadır, dinen caiz değildir. Peki hocam ne yapılması lazım? Burada hüküm şöyledir. Bir kimse diyelim ki bir eşya buldu. Eğer o eşyayı Müslüman kardeşimiz almadığı zaman helak olacaksa, zayi olacaksa e, almamanız haramdır. Neden? Sen Müslümansın. Güzel bir Müslümansın. Aldığın zaman sahibi adına onu sen korumuş olacaksın. Emin ellerde korunacak bir e, parayı, eşyayı zayi olmaktan kurtarıyorsun ki bunu yapman sana vaciptir. Ama e, hocam ben bir miktar bir eşya buldum veya para buldum. Bu konuda nasıl bir İslam'a göre yol takip etmem gerekiyor? Şöyle olacak kardeşlerim. Önce bulduğun eşyayı veya parayı yanındaki insanlarla bir şahitlendireceksin. Bak ben bir eşya buldum, bir para buldum, bir altın buldum. Neyse onu şahitlendireceksin. Bu müstahaptır. Güzel olan tarafı budur. Ondan sonra e, eşyanın durumuna göre, yani getirisine göre, parasına göre de ama bir ay, ama üç ay, ama altı ay, ama bir yıl boyunca bunun ilanları gerekiyor. İlan nasıl yapılır hocam? İlan o çevrede bir büfedir, bir markettir, polis karakoludur neyse onlara bir duyuru yapılır. Veya bir karakola gidilir en yakın bir yerdeki, orada zapturapt altına alınır. Bir yazıya dökülebilir, dökülerek onlara teslim edilebilir. Yani kendinizce bir ilan yapacaksınız. Ama mal kimde? Mal sizde. Peki hocam onu kullanabilir miyim? Sahibinin izni olmadığı için o malı kullanmanız da dinen uygun değildir. Onu siz efendim bir emanet neyse o emanete sahip çıkacaksınız. Daha enteresan tarafı, Diyelim ki siz o malın sahibi çıkmadı. üç ay, beş ay, altı ay beklettiniz. Ya nasılsa sahibi çıkmadı diye onu verdiniz diyelim, tasadduk ettiniz. Akabinde de sahibi çıktı geldi. Sizin olduğunuzu da biliyor, duymuş. Sahibine tasadduk ettiğiniz o malı veya parayı tekrar ödemekle mükellefsiniz. Zor değil mi? Yani hem buluyorsun hem efendim elinden çıkardığın zaman da sahibi istediği zaman onu tazminle e, sen sorumlusun. Hocam benim burada kârım ne? E kârın şöyle. Bir, bir şeyi görüyorsun, buluyorsun. Güvenlik kamerası yok, polis yok, sizi izleyen birisi yok. Onu alarak bir emanet olarak alıp ona sahip çıkmak aslında imtihanı kazanmak demektir. Sen orada bir imtihandan geçiyorsun. Doğru mu? Yani kimsenin olmadığı bir yerde önüne bir kilogram altın çıktı. Şu kadar efendim gram altın buldun. Kimse bilmiyor onu. Ona sahiplenmek, yani onu korumak, koruma altına almak, sahibini araştırmak aslında ağır bir imtihandan geçiyorsun, deneniyorsun orada. Olayın birinci boyutu bu. İkinci boyutu, bir kardeşimizin malına sahip olduğundan dolayı, emanete sahip olduğundan dolayı melekler sana yedi yirmi dört saat sevap yazıyor. Gece uyuyorsun, sevap kazanıyorsun. Bu boyutunu atlamayalım. Ya hocam nereden buldum ben bu malı demeyin. Melekler yedi yirmi dört saat sana sevap yazıyor. Çünkü sen onu Allah için aldın. Bir mümin kardeşinin malını zayi olmaktan sen kurtardın. Onu kendi elinde, kendi imkanlarına koruyorsun. Elbette bunun bir bedeli olacak mı? Manevi olacak. E onun bedeli de cennet olacak inşallah. Dolayısıyla sen her halükarda kârlısın. Ama o senin olmadığı için onu kullanman, onu sahiplenmen dinen uygun değildir. Fakat şöyle olabilir. Bulan şahıs gerçekten ihtiyaç sahibi ise, yani gerçekten fakir, garip kuraba ise, o zaman tasadduk etmekten daha ziyade kendisi o malı kullanabilir mi? Kullanabilir. Onu harcayabilir mi? Evet, harcayabilir. Ama sahibi çıkarsa sahibine tekrar ödemek nedir? Zorundasın. Sahabe şöyle yaparmış kardeşlerim.
Yolda diyelim ki böyle üç beş kişi yürüyorlar. Biri bir şey gördü. Yanındaki arkadaşına şunu söylemiş. Ya şurada bir şey var gibi bir bakıver. Aa altın. Tamam sen, sana emanettir. Ona sorumluluğu atıverirlermiş. Kolay değil bakın. Yani biz bir para altın bulduğumuz zaman seviniriz sanki kendimizmiş gibi. Sahabe-i kiram bir başkasına dermiş ya şurada bir şey var onu sen bir bakıver gibilerinden emaneti ona yüklerlermiş. Çünkü emaneti sen ne yapıyorsun? Yüklenmiş oluyorsun. O zaman emanete sahip çıkmak gerekiyor.
Şimdi karakola en iyisi.
En iyisi tabii odur.
En iyisi karakola.
Duyurular. Tabii şimdi sosyal medyadan duyurular olabilir. Face'ten, Twitter'dan, efendim ne bileyim Instagram'dan, işte yakın bir karakol, bir şubeye gidilebilir. Tabii meblası belirtilmez. Emin ellere teslim edilebilir. Sahibi çıktıktan sonra da sahibine iadesi gerekir. Böyle mümin kardeşlerimiz var mı? Var kardeşlerim. Yakın bir zamanda Bedesten tarafında öyle bir olay duyduk. Adam birisi e, bir çanta para. İşte demek ki yani insan dima bazen kapalı olduğu zaman gittiği zaman gidebiliyor. Öyle söyler esnaf kardeş. Hocam diyor özür dilerim tuvalete girdim. Bir baktım diyor kapıda bir çanta asılı. Şöyle bekledim, baktım, ettim, kimse yok. Ya ne yapayım, ne yapayım falan. Ondan sonra artık oradaki birkaç kişiye duyurmuş, yapmış, ya demiş bir emanet buldum. Olursa benim dükkan şurada diye. Yani çantada şöyle kabarık olunca baktım diyor. Hocam bir açtım ağzına kadar para dolu. Yani adam bankadan çekmiş. Bakın kaliteli mümin kardeşlerimiz de var. Hiç dokunmadan tabii sahibi geliyor. Belki milyon vardı orada. O milyon sahibine teslim ediliyor. Bu da ayrı bir efendim mesele. İman meselesi kardeşlerim. Ee, onu orada o kontrolü sağlayan nedir? Kişinin imanıdır. İman olmazsa ee, anasını ağlatırlar değil mi? Affetmezler. Namazda telefon çalarsa hocam ne yapmamız lazım? Kardeşlerim şöyle yapacağız. Ee, şura huşu ile huzu ile Rabbimize buluştuğumuz andır. Yani ben e, imamın arkasında namaza durmuşum. Efendim Rabbimle bağlantıya geçmişim. E bir bakıyorsun bir kardeşimiz maşallah şöyle telefona e, böyle insanı zıplatan değil mi? Çalgılı çulgulu şey yüklemiş. Konya tabiriyle oturak havası mı diyorlar? Ne diyorlar? Yahu yani çok bilmiyorum bana şey geliyor. Ucub geliyor bunlar.
Mübarek herhalde çok tekvali olduğu için eli bağlı, bizimkinin telefonu çalıyor. Ne zamana kadar? Hocamız selam verene kadar çalıyor. E bu ayıptır ya. Yapacak, yapacağı şudur. Hocam namazı bırakacak. Namazı bırakacak, telefonunu kapatacak. Ya bu kadar insan, yüzlerce insan senin telefondaki müziğini namaz esnasında dinlemek zorunda mı? E bunu bir türlü beceremedik. Hocalarımız istediği kadar söylesin. Kapılara kadar istediğimiz kadar yazalım. Efendim halk ile bağlantıyı kurmak için halk efendim şu şeyleri kesmek lazım. Epey şeyler yazıyoruz, çiziyoruz ama mümkün değil. E, nedense ihmal edilebiliyor. Ama şu olabilir. Ameli kesire, ameli kesire, ameli kesire girmeme kaydı ile. Hocam ameli kesir nedir? Yani namazdasın, çalıyor, bir tıklama, bir tuşla, bir basma ile, bir yoklama ile telefonu kapatabiliyorsak namaz bozulmaz. Ama bunu kim becerebilir? Bazen bakıyoruz Hacı Baba'ya, çalıyor, kapatmayı da beceremiyor. Namaz esnasında ters dönüyor, fermuarını çözüyor, eline alıyor, basmaya çalışıyor. Bunlar namazı bozar. Bunlar namazı bozar. Ancak bir tıkla bakın, bir tıkla, bir oynayışta ameli kesir olmadan. Hocam ameli kesir ne demektir? Ameli kesir fıkıhta bir baptır biliyorsunuz. Yani siz namaz kılıyorsunuz. Namazdayken bir şeyle uğraşıyorsunuz. Efendim sakalını kaşıyorsun, başını kaşıyorsun, kulağını kaşıyorsun. Karşıdaki adam size bakıyor. Diyor, şöyle diyorsa, ya bu adam ne yapıyor böyle? Bu adam namazda mı? Böyle namaz mı olur? Bu imajı veriyorsan o ameli kesirde namaz bozulmuştur. Ama hiç çaktırmadan, yani şöyle bir dokunuşla, bir efendim vuruşla eğer o tuşu enter'ı bulabiliyorsan amenna. Onu da bilmiyorum bu hadurun bulabilir mi? O da ayrı konu. Ameli kesire girmeden kapatılabilir. Yok hocam ben onu beceremedim dersen kardeşlerim, o zaman kardeşimiz namazı bırakacak, telefonunu kapatacak. Çünkü imamı da etkiliyor burada. Öyle değil mi? İmamı etkiliyor. Herkesin huşusu ve huzusu bozuluyor. E o zaman senin namazı bozman mı? Buradaki bütün ümmeti Muhammed'in senin efendim nevdu belirsiz olan o türkü ve şarkıyı dinlemesi mi? Diyerek buna da noktayı koyuyoruz. Şu soruyla bitirelim. Abdestliyken tırnak kesmek caiz midir? Kardeşlerim, e, abdestliyken bir kimse tırnak kesebilir. Tırnak kestiği zaman da abdesti bozulmaz.
Abdesti bozulmaz. Ee, burada dikkat edeceğimiz şudur. Ee, hani abdestten önce kesilmesi daha uygundur. İşte altının üstünün temizlenmesi vesaire. Ama kişi abdestini almış, normal tırnaklarını törpülemiş veya efendim ucundan kesmiş, e, kanama olmamış ise, yani o etten bir parça alınıp da herhangi bir kanama vesaire olmamış ise o zaman ne yapılabilir? Abdest de tamamdır. E, tırnak kesmesinde de dinen bir mahsur yoktur. Şununla bitirelim. Tabii kesilen tırnakların böyle sağa sola efendim böyle çöplerin içerisine rastgele atılması çok uygun değildir. Ulema buna iyi bakmaz. Ee, eskiden ecdadımız, bizim annelerimiz, ninelerimiz, dedelerimiz bakın bir tırnakta bile böyle rastgele herkesin içine çat çat kesmez. Önüne bir örtü alır, bir bez alır, efendim onu saracak bir ambalaj alır, tırnağı içine koyar, gerekli kapatmayı yaptıktan sonra uygun bir yere bırakır vesaire yaparmış. Dolayısıyla bunlara da bir müminin riayet etmesi lazım değerli kardeşlerim. Cenab-ı Mevla bilmediklerimizi öğrenmeyi, öğrendiklerimizle gerçek manada amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim amin diyen şu dillerimizi nari cahimden azad eylesin. Rabbim bizleri nasıl ki burada cem etmiş, toplamış ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çevresinde Firdevs cennetinde toplamayı, Aleyhisselatü Vesselam'a da komşu olmayı nasip-i müyesser eylesin. Rabbim geçmişlerinize rahmet eylesin, günahlarını affı mağfiret eylesin. Allahu Teala sizlere hayırlı, bereketli, kendi yolunda yaşayacağınız güzel ömürler ihsan eylesin. Rabbim şu fani dünyada imanla yaşayıp son nefeste de buyurun hep beraber Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek bu güzel kelimelerle son nefesimiz vermeyi, ahirete imanlı bir şekilde irtihal edebilmeyi, cennetiyle cemaliyle müşerref olabilmeyi Rabbim her birimize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.